Ve Balıklı Göl A girişi diyor. Balıklı Göl'e geldik arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş içeri doğru yürüyelim. Kuşların sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Güneş de battı batacak. Yavaş yavaş. Şöyle bir bir avluya çıktık diyelim. Hemen sağ tarafımda genelde işte turizm için yapılmış restoranlar var. Sol tarafta bir yapıt var. Düz gittiğiniz zaman da Balıklı Göl'e geliyorsunuz diyorlar. Şurası ne acaba merak ettim. Burası Mevlidi Halil Cami Dergah diyor. Bakalım. Güzel bir çeşme. Böyle bir alana çıktık arkadaşlar. Sağ tarafım Mevlidi Halil Cami diyor. Abdest alınan yerler. Bir minare. Böyle bir geçit. Geçitten bir alana çıkacağız herhalde. Karşımızda türbe ve hemen arkasında güvercinlerin bakın. Güvercinler böyle dağın yamacına, kayaların üzerinde duruyorlar. Yüzlerce güvercin. Hoş değil mi? Bence hoş. İçeri girmeyeceğim arkadaşlar. Ama caminin içine bir bakabiliriz. Çinilere bakın arkadaşlar. Güzel. Hoşuma gitti. Gitti mi? Bence çok hoşuma gitti hem de. Güzel. Benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Böyle mabetlere hele hele güzel yapıldıysa çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir avluya çıktık arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bakın. Muhteşem.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar böyle bir ortamda, yani bu şekilde gördüğünüz yapıtların arasında şu havanın şu şekilde güzelliğine bir bakar mısınız? Renk hangi şekilde büründü? Neredeyse bu e, caminin taşlarının rengine havada aynı şekilde uyum sağladı. Arkada da masmavi e, havanın, göğün rengi ve bakın kuşlar, güvercinler nasıl uçuşuyor. Müthiş. Biz de ne yapalım? Şu güzel ortamda, şu çeşmede elimizi yıkamadan, şu suya değdirmeden gitmeyelim bence. Buraya kadar gelmişiz. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Büyülendim. Yani burada büyülendim bakın. Urfa'da, şu mekanda, şu ortamda, şu güvercinlerin uçuşuyla beraber, şu minareler, şu taşlar ve göğün bu renge bürünmesiyle beraber böyle artık size nasıl anlatacağım bilemiyorum yani. Siz farkına vardınız zaten. Tahmin ediyorsunuz ne haldeyim şu anda. İkinci bir avluya çıktık arkadaşlar. Bakın. Burası da bir ayrı güzel. Yine Urfa Kalesi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuradan da herhalde Balıklı Göl'e doğru gideceğim. Cami avlusundan çıktıktan sonra zaten solumuzda Urfa'nın kalesi. Hemen ortada bir çay bahçesi gibi bir alan var. Ve ufak bir su gölet, göl gibi bir şey var. Bakalım. Bakın. Güzel bir çınar. Hemen kafamı eğip çınarın altından geçiyorum. Ve sizlere Balıklı Göl'deki balıkları gösteriyorum arkadaşlar. Güzel bir geçit yapmışlar. Burası Ayn Zeliha Gölü'ymüş arkadaşlar. Bakın. Şöyle de arkadaşlar durdurun, okuyun. Ayn Zeliha Gölü'nün ne şekilde oluştuğunu, anlamının ne olduğunu. Şöyle güzel bir köprünün üzerinden geçiyorum. Çevreyi seyrede seyrede.
Şu şekilde insanlar oturuyor, güzel çayını içiyor. Şu anda da zaten ezan okunuyor, duyuyorsunuz. Bakın her yer balık. Arkadaşlar balık. O televizyonlarda veya YouTube'da gördüğümüz balıkları şimdi canlı canlı seyrediyorum ben de. İlginç. Ve burada da güzel bir arkadaşımız. Bakın Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi diyor. Arkadaşımız dur kaçma. Kaçtı. Oldu, hadi görüşürüz. Arkadaşımız biraz ürktü. Olabilir. Ve şöyle direkt karşıma zaten Hazreti İbrahim'in Balıklı Gölü çıktı arkadaşlar. Ortam güzel. Yani çay bahçesi, yeşillik. Ee, şu arka tarafta gördüğünüz kale var. Güzel bir cami var. Ve şöyle bir ortam işte. Güzel de bir kangal köpeğimiz. Merhaba. Balıklı Göl. Meşhur Balıklı Gölümüz.
Balıklı Göl'ün girişindeyim ben.
Evet, şöyle bir e, iniş var herhalde engelli arkadaşlarımız için. Bir de normal merdiven. Onlar da düşünülmüş güzel. Bakın direkt suyun kenarına, balıkların yanına indik. Şöyle yürüyelim arkadaşlar. Evet. Rotterdam, İstanbul, Mardin derken bir günde Urfa. Bakın arkadaşlar. Beşinde yola çıktım. Bugün onu. Beş günde nerelere, nereden nerelere geldim değil mi? Beş gün içinde bazen evde oturuyorsunuz. Yani ben de öyle günlük hayatımda. Diyorsun haftalar nasıl geçtiğini bilemiyorsun. Bir bakmışsın pazardan pazara geçmiş. Ama bazen de böyle yoğun bir şekilde gezdiğiniz zaman gerçekten neler neler sığıyor şu dört beş gün içine. İnanılmaz bir şey. Bu arkadaş da böyle bir şeyler satıyor. Nedir? Balıklar için yem satıyor. Anında hatıra fotoğrafı çekilir diyor. Böyle giydiriyorlar üzerinizi güzelce ne ve ne yapıyorsunuz? Fotoğraf çekiniyorsunuz. Güzel.
Burası da bir türbe. Ve türbe kime ait bakın. Şöyle telefonunuzda durdurun, pauzaya basın veyahut da bilgisayarınızda o büyük tuş var ya aşağıda, ona bastığınız zaman ekran durur, okursunuz. Burası da Halilür Rahman Camisi'ymiş. Bir de onun bilgisini alalım. Bakın arkadaşlar. Rahip tarafından beş yüz dört yılında Meryem Ana Kilisesi olarak inşa edilmiştir diyor. Sonradan camiye dönüştürülmüş. Evet. Böyle yürüyorum Balıklı Göl'ün etrafında. Hava da güzel. Temmuz, Ağustos çok yanıyor diyorlar arkadaşlar. Akşam bile duramıyorsunuz diyorlar. Ama şu anda tam en güzel şekilde, bakın burası da en güzel şekilde gezilecek ortam arkadaşlar. Burası da Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı makam. Bakın şöyle okuyun. Ateşe atıldığında düştüğü makam arkadaşlar. Ben de ne yapacağım? Şöyle gireceğim içeri. Ey ateş, İbrahim'in üstüne serin ve selamet ol. Hazreti İbrahim ateşe atıldığında düştüğü makam. Ayakkabımızı çıkarttık. Şifalı su içilir diyor. O zaman biz de içelim. Bir avuç su içtim. Evet dostlar, ne yaptık? Şifalı suyumuzu da içtik. Bu demektir ki şifayı kaptık. Yok öyle değil. Şifayı kaptık dediğimiz zaman o zaman hastalanıyoruz değil mi? Tam tersi, şifalı suyu içince hastalanmayacağız veyahut da hastaysak iyi olacağız. Bu mekan Abbasi döneminde inşa edilmiş olan medresenin rasathanesi. Gök bilimleri gözlem mahalidir diyor bakın. O şimdi böyle ıncık cincik tıncık işlerine bakan bir arkadaşın eline düşmüş. Başta kilise olarak inşa edildiği nasıl belli bakın görüyorsunuz.
İçeri bakalım. Orası da öyle. Ne yapacağım ben? Şöyle yürüyeceğim arkadaşlar. Geri şu çay bahçesi gibi olan yeşilliğe gidip orada bir çay içeceğim, dinleneceğim. Bir saat sonra da zaten şeyim başlıyor. Urfa Sıra Gecesi. Ee, siz de hazırlığınıza başlayın. Ee, cicilerinizi giyin. Elbiselerinizi giyin. Erkek arkadaşlar saçlarına jölelerini sürsünler, parfümlerini sıkınsınlar. Hanımlar makyajını yapsın. Ve hep beraber gidelim. Hem yemek yiyelim hem eğlenelim. Ne dersiniz? Bence bir şey demeye gerek yok. Gidelim. Hello. Cami restore ediliyor. Selahattin Eyyubi Cami diyor. Doğru mu? Senin ismin ne?
Ömer Faruk.
Ne?
Ömer Faruk.
Ömer Faruk. Ben seni te nerede gördüm? Şu aşağıda gördüm değil mi? Sen ne yapıyorsun?
Fırına gidiyor.
Fırına gidiyorsun. Fırında çalışıyorsun. Orada ne yapıyordun?
Tepsi götürdüm dinleniyor.
Tepsi götürdün. Şimdi ne yapıyorsun? Fırına geri dönüyorsun değil mi? Bak Ömer Faruk bana eşlik etti. Gel Ömer Faruk gidelim. Beraber yürüyerek, elinde de çekirdek var. Güzel güzel ciddiye ciddiye gidiyor değil mi? Ara sokaklardan gidiyoruz. Ömer Faruk da bana yardımcı oluyor herhalde. Öyle gibi. Sen okula gidiyor musun Ömer Faruk? Kaça gidiyorsun?
Üçe gidiyor.
Kaça?
Dörde.
Dörde gidiyorsun. Maşallah. Başarılı mısın? İyi mi dersler? He? Aferin sana ya. Bakın şöyle güzel bir sokak diyoruz ve Ömer Faruk'a geri dönüyoruz. Kaça kadar çalışacaksın Ömer Faruk bugün?
Saat on.
Saat ona kadar. Yarın okul. Kaçta kalkacaksın?
Saat sekiz buçukta.
Kaçta?
Sekiz buçuk.
Sekizde kalkacaksın. Sana şuradan bir kola alayım mı lan? İçen mi kola?
Dört.
He? Ne içersin, ne seversin?
Ne, ne istiyor?
Meyve suyu. Gel o zaman meyve suyu içelim hadi. Ben de alayım, ben de susadım biraz. Ben de bir tane meyve suyu alayım. Portakal mı, kayısı mı, hangisini seversin? Karşıdan mı alalım buradan mı? İyi hadi bak. Ömer Faruk kaçtı. Kaptı kaçtı mı derler ona?
Kaçtı tabii.
Kaptı kaçtı değil mi?
Aynen. Şimdi
<laughs> <laughs> Ömer.
Küfür ederse bir onun kellesini kopar.
Ömer. Ömer'den tanıştık daha demin biz yolda.
Ama yaramazlık yapıyor.
Yok yapmaz yapmaz. Yapmaz yapmaz. Şu çekirdek, çekirdek gelmiş kafana. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Oo içeride de neler var ya. Bu fırında mı çalışıyor? Vallahi süper. Bunlar da çok güzel görünüyor. Oldu hadi sana afiyet olsun. Bay bay. Bir bay bay yap. Bay bay yap. Hadi bay. Öyle. Evet bakın burası da güzelmiş. Ne yaptık arkadaşlar? Ömer Faruk'u ben fırında bıraktım. Meyve suyu içeceğim dedi. Beni kandırdı. Ben link aldım. O çikolatalı süt aldı. Ben de dedim ki Ömer Faruk en güzel meyveyi buldun. Çikolata. Kerata. Afiyet olsun küçük arkadaşıma. Rampa çıktık. İkimiz de yorulduk çünkü. Hem sohbet hem de e, rampaya çıkmak kolay olmuyor arkadaşlar. Şu köşede de ben gideyim oturayım. Şu içeceğimi içeyim. Güzel bir sokak görüyorsunuz arkadaşlar. Benim otelin bulunduğu mevki böyle bu sokaklar, bu ev tarzı, konaklar. Aradan aradan gidiyoruz. Çöpümüzü ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz. Evet. Ana caddeye çıktık. Evet. Saat yedi buçuğa geldi. Şurada Paşa Sarayı denen bir yer varmış. Sıra gecesi var. On buçuğa kadar devam ediyormuş arkadaşlar. Üç saat müzik, yemek, en sonunda da çiğ köfte yapıyorlarmış. Bakalım. Görüyorum, televizyonlarda görüyordum. Buraya gelmişken de öyle bir şey yaşayalım dedim. Yaşamadan gitmeyelim. Çok merak ettiğim, sevdiğim bir şey olabilir mi, olur mu? Öyle bir şey mi? Onu bilemem. Onu bilmiyorum ama bunu şey amaçlı yapıyorum. Yemek yiyeceğim hem de böyle bir şey sıra gecesini de yaşadım. Anı olaraktan geçeriz arkadaşlar bunu. Beraber bir sıra gecesi yapalım. Evet bakın Paşa Saray konuk evi sıra gecesi diyor. Paşa Saray. Bakın böyle bir han. Orada da bir kuyu. Ve arkadaşlar da hazırlık yapıyor. Yemeğimizi müzik eşliğinde yiyoruz. Keyif yapıyoruz. Vay diyor. Vay diyor. Vay ki ne vay. Değil mi? Öyle. Ayranımız, çayımız, yemeğimiz, ekmeğimiz sıcak. Yanında böyle güzel bir şeyler geldi. Herhalde şu cacık, şunu bilmiyorum ne olduğunu. Bakacağım.
Bize şer satan gözlerin fettan güzel, atan güzel. Ayrılık kolay değil, onu gelsen bana sor. Ayrılık kolay, aramakla bitiyor. Kader ayırdı bizi. Görmem bir daha ben seni ömrüm boyunca.
Bırakıp gitti, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır.
Bu birlikten, bu birlikten. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm paşa olasan, yetim kalasan, bize paşa olasan, yetim kalasan. Türkü sefası, türkü sefası, can dostu diye dostlarım ey, dostlarım ey.
Yarim yine gider oldu. Hem sever hem sevilirdim. Bu ayrılık neden oldu? Sever hem sevilirdim. Bu ayrılık neden oldu? Bu ayrılık neden oldu? Neden oldu?
Çiğ yoluna girdi. Çiğ köfte kırmızı, çiğ köfte
Evet arkadaşlar, gördünüz. Sıra gecesini de yaptık. Gidip dinleneceğim. Bir sonraki bölümde artık Gaziantep'teyiz arkadaşlar.